Chelsea'den yeni kaleci geliyor. Fernando Muslera'nın yerine yapılmış toplantı. Galatasaray 2011 yılından beri kulüpte olan Muslera'nın yerine geçecek ismi bulmak için İngiltere futboluna yöneldi. Galatasaray'ın aradığı isim 1.94 metre boyunda dev bir kaleci olan Djordje Petrovic. Djordje Petrovic, Sırp asıllı ve Chelsea'ye ait ancak şu anda Fransa'nın Strasbourg takımında kiralık olarak oynuyor. Chelsea, Petrovic için 14 milyon euro ödedi ve kalecinin 2030 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray, kalecinin menajeriyle başarılı bir toplantı gerçekleştirdi. Bu da olumlu bir işaret. Djordje Petrovic iyi bir kaleci gibi görünüyor. Ama ben daha tecrübeli, futbol dünyasında kendini kanıtlamış bir profil tercih ederim. Sence Muslera'nın yerine hangi kaleci geçebilir? Önerini duymak istiyorum.